İstemeseniz ara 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 ara. Biz mazot anamızı ağlattık. Böyle ben mazot anamızı. Beş lira.
Enes beni çeker misin çarparken?
Yarım, yarım kilo hamsi. Dilim.
Bu iki tane dilim.
İki tane otuzluk dilimim.
Ya öyle makarnayla olmaz. Makarna yapıyoruz. Böyle makarna yapıyoruz.
Saçlarımı düzeltseydim bari.
Üç tane otuzluk dilimim var.
Bunlar Batı, Batı Karadeniz'in en hızlı habercisi.
İki tane otuz beşlik. Dilim bol yapıyor tamam. Dilim bol.
Sezon açıldı ama büyük balık küçük balığı yedi galiba.
Fiyatlara bakılınca öyle. E, palamut yoğun. O yüzden hamsi kayıp. Çok az var. Fiyatlar yüksek. Diğer küçük balıklarda da yine öyle. Ya zaten e, palamut bolluğunda işin gerçeği küçük balığa çalışan çok az sayıda takımlar var.
Bir tane al gene al.
Diğerleri genelde hep palamut herkes uzatma, voleye, gırgırlar zaten çalışıyor. O yüzden e, ufak balık pek de işin gerçeği rağbet görmüyor. Sadece arada bir bazıları isteyen, onların haricinde herkes bu ara palamuta devam ediyoruz yani. Küçük olarak yine yani troller çalıştığı için barbun, mezgit, istavrit ama öyle onlarda da öyle çok bir yoğunluk falan yok.
Bak otuza da var.
Hı hı.
Olmadığı için, e, az olduğu için o yüzden fiyatlar da biraz yüksek. Yani yüksek dediğim bugün hamsinin kilosu doksan lira.
Ya yok dememek için tezgaha getiriyoruz. Mezgit yetmiş lira, barbun yine yüz lira. Hani az az olsun çeşit bulundurmaya çalışıyoruz ama genelde palamut.
Peki palamut ne kadar?
Palamut otuz liraya da palamut var, altmış liraya da palamut var. Yani her bütçeye göre palamut var. Gayet de ekonomik. Ee, lezzeti de yerinde.
Peki e, küçük balıkta fiyatlar düşer mi?
Tabii ki de düşer. İlerleyen zamanlarda illaki düşecek yani. E, şimdi palamut bolluğundan, e, palamutun en sevdiği yiyecek de hamsi olduğu için o yüzden hamside bir şeylik var. Hamsi toparlayacak ilerleyen günlerde. Tabii ki de hamsi de olacak ama çok olacağını tahmin etmiyoruz.
Yani de-
Öyle bir hamsi yoğunluğu kesinlikle yaşamayacağız ve ona eminim yani. Tabii ki olur da yani öyle çok bir yoğunluk olmaz. Palamut bolluğu gibi hamsi bolluğu bu sene olacağına inanmıyoruz. Olmaz da ama yine de he, az da olsa tezgahlarda falan olur. Fiyat daha biraz daha aşağı düşer.
Tek verdiydi. Hadi güzel abi. Yedi ayağını. Hadi iyi akşamlar kardeşim.